Cezaevine giriliyor. Sonra cezaevine girildiğinde ıslah olmak yerine bu yanlış yaptı, bir şekilde doğrusu gösterilmek, topluma kazandırılmak, rehabilite edilmek yerine aynı suçtan daha fazlasıyla bu suçu işlemiş, yaşı da kendinden bayağı büyük olan insanlarla aynı odanın içerisine konuluyor. Sonra orada bir uyuşturucu muhabbeti dönüyor. Hop yapardın, hop yapmazdın. Çıkışta polise yardım ederdin, etmezdin. Yok işte kiminle çalışacaktın, gel bizimle çalışlar falanlar filanlar. Hepsi toplanıyor. Sonra bir çıkıyorsunuz. Ne cezaevi ne sicil affı ya. Tamamen bir suç makinesi olarak tekrar cezaevinden çıkıyorsunuz. Böyle bir düzenlemenin içindeyiz. Böyle bir sistem kurulmuş. Bu işin sirkatı da şuyu da buyu da bu. Tabii ki bir noktada işte sicil affı dediğimiz işte hani bir suç işlemiş olabilir ama bir süre sonra bunun bir şekilde affedilmesi, e, davranışlara göre e, bir şekilde affedilmesi sağlanmalı. Gencecik bir çocuğun uyuşturucu kullanan ve üstelik de bunu da satan bir çocuğun e, cezaevine girdikten sonra, e, bir sürede kaldıktan ve cezasını çektikten sonra gencecik yaşında topluma tekrardan kazandırma noktasında mekanizmalarınız yoksa, rehabilitasyon merkezleriniz yoksa, ona farklı alanlarda, farklı bir yerlerde bir iş bulamıyorsanız, boşuna sicil affı, yani bugün affedeceksiniz, yarın tekrardan yapacak.